Geçmiş olsun Nimet Hanım, nasılsınız?
Sağ olun hocam. İyiyim Allah'a şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Bugün iyisin.
İyiyim Allah'a şükür hocam, sizin sayenizde.
Hastamız Nimet Hanım yaklaşık 35 yaşlarında bizlere nefes darlığı şikayetiyle başvurdu. Klinikte yapmış olduğumuz tetkiklerinde hastanın kalbinde delik olduğunu tespit ettik. Bu delik iki kalp kulakçığı arasında var olan bir delik. Bunun klasik olarak tedavisi dünyanın her yerinde de ve bizim kliniğimizde de kas damarından girilerek şemsiye yöntemiyle bu deliğin kapatılması şeklinde uygulanıyor. Bu şekliyle kapattık.
Nimet Hanım radyolojik olarak tetkik ettiğimizde vücudun ana toplar damarında anormallik olduğunu tespit ettik. Kalbindeki deliği kardiyoloji ekibi klasik yöntemle bu yüzden kapatamadı. Kendi aramızda tartıştığımızda da bunun transhepatik yöntemle, yani karaciğeri delerek yapabileceğimizi belirttik. Yaptığımız işlem karaciğer cilt üzerinde yarım santimlik bir kesi ile ultrason rehberliğinde karaciğeri delerek karaciğer toplar damarı vasıtasıyla kalbe ulaşmaktı. Yani karaciğerden kalbe geçici bir tünel oluşturduk. Bu tünel vasıtasıyla da kalpteki delik kardiyoloji ekibince kapatıldı. Daha sonra o tüneli de kanama olmaması açısından elimizdeki özel malzemelerle kapattık ve işlemi komplikasyonsuz, sorunsuz bir şekilde tamamladık.